I can't let you go, baby. I just wanna tell you that. No, no.
Herkese selamlar arkadaşlar.
Selam.
Nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisinizdir. Biz çok iyiyiz. Çünkü hava parçalı bulutlu. Ve on üç derece, on dört derece ki bizim için yaz. <laughs> Hollanda şartlarında.
Siz bakmayın böyle sweatshirt mont giydiğimize, yaz şu an.
Evet, aynen öyle. Parka geldik. Rembrandt Park'tayız. Bugün park biraz beklediğimizden boş. Saat daha erken, yani erken dedim aslında değil, iki üç gibi ama belki akşam üstüne doğru kalabalıklaşır, bilmiyoruz.
Yarın tatil diye muhtemelen burada.
Ee, evet, burada yarın e, bir official, yani bir resmi bir tatil var. Belki onu bağlayıp iki üç günlüğüne uzaklara bir yerlere gitmiş olabilirler diye düşünüyoruz. Ama biz boş olmasından mutluyuz.
Neyse işimize gelir ya boş parkta.
Aynen. Böyle frisbee'miz var, badminton'ımız var. Biraz artık Hollandalılar gibi şu açık hava çim sporlarına <laughs> giriş yapmak istiyoruz. Minik ufak da bir pikniğimiz var.
Minik.
Minik çünkü mangal olmadan pikniğe ben piknik demem. O yüzden
Sen ne kadar yabanıl çıktın ya. Mangal olmadan piknik mi olur?
<laughs> aynen mangal olmadan piknik olmaz bence. O yüzden yani bu yarı piknik, mini piknik gibi bir şey.
Neyse velhasıl kelam meyve sebze var.
Aynen. Evet, meyve, sebze vesaire. Ama burası çok güzel. Şu boş alanda koşmak istemiyor musun sen de böyle?
Hayır.
Şöyle ben koş.
E git hadi koş. Ben şu arkadaki evlerden almak istiyorum.
Koşuyorum. Koşayım mı ben?
E git koş hadi.
No. Yeah. All of my friends say, girl, you better
Bugün çok enerjiyim ya. Ener- Bilmiyorum, enerjimi atamıyorum.
Niye öyle? E hadi koş gel sen.
Atacağız. <laughs> Hayır.
care. 'Cause that man is trouble, you best beware. And though deep down I know I might be headed for teardrops, now that you got me started, I just can't stop. No, no. 'Cause I love you, baby. I can't let you go, baby.
Yok artık.
I gotta tell you now. I've been looking for when I was down and out, along came you. Though you might be a liar,
Kahve? Kahveni ister misin?
Yap. Bak bak birbirlerini kovalıyorlar.
Hı?
Birbirlerini kovalıyorlar.
<laughs> Sen ister misin?
Hı?
Tuzlu kraker, kurabiye, çikolata.
Çikolata da.
Evet.
Yok yok.
Çok iyi açtım.
Evet, çok iyi yaptım. Böyle.
Evet.
Köpek şeyleri kovaladı.
Can't let you go, 'cause I love you, 'cause I love you, yeah. There was a time I didn't have romance, but after I met you, I felt it was my chance. But nobody tells me good things about you, baby. I'm gonna stay right here, and I don't mean maybe, yeah. I can't let you go. I can't let you go, yeah. I can't let you go, yeah. I can't, I can't let, I can't let, I can't let, yeah. I can't let, I can't let, yeah.
Tamam, kamerayı durdur istiyorsun.
You can't tell me to let.
Frisbee oynadık.
Cansu'yu alnını çatından vurdum frisbee'yle.
Evet ya, en son kamera kapalıydı ama böyle şak diye alnımda <laughs> vurdu ve bitti oyun orada.
Yap yapıştırdım alnının ortasına. Gözlüğünü mözlüğünü devirdim.
<laughs> Yani evet, sonra badminton'a geçtik.
Bıraktı oynamayı sonra küstü.
O da raketin teli patladı. Ve çok rüzgarlı olduğu için asla olmadı yani.
Olmadı.
Mutsuzum. Yeni bir tane bir şey alacağım badminton. Ya da başka bir şey yani. Şurada çok güzel şeyler var böyle burada değişik.
Başka bir spora geçsek artık.
Hayatımda görmediğim.
Lokal sporlar.
Evet evet.
Bir de onları deneyelim.
Onları deneyeceğim. Şimdi buradan yolculuk Sinem'e.
Nereye? Sinem'in evine. Katı meyve sıkacağı almış da hayırlı olsuna gidiyoruz.
Aynen bize şey yapacak. Taze sıkılmış meyve sebze yapacak.
Katı meyve sıkacağına hayırlı olsuna gidiyoruz ya.
Evet. Meyvemizi aldık gidiyoruz.
Aa harbiden meyvemiz var ya.
Meyvemiz de var.
İyi gidelim bakalım.
Yes.
Burası bugün çok sakin. Olması gerekenden fazla yani bu.
Evet.
Niye o kadar sakin anlamadım.
Ama yattık, dinlendik, serildik çimlerde.
İyi oldu.
Bomboş bütün çim alan bizimdi. Koşturduk. <laughs> Güzeldi. Biz ve köpekler. Hep beraber koşturduk.
Köpekler, ördekler, mısır kazları.
Evet. O zaman see you.
I can't let you go, baby. I just wanna tell you that. No, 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 no.
Yeah. All of my friends say, girl, you better take care, 'cause that man is trouble, you best beware. And though deep down I know I might be headed for teardrops, now that you got me started, I just can't stop. No, no. 'Cause I love you, baby. I can't let you go, baby. I gotta tell you that I won't. I
Kayıttasın bu arada.
Kayıtta mıyız? <laughs> Rezil olduk. Sinem'in evine geldik.
Hoş geldiniz.
Daha hoş bulduk. Ay Sinem de buradaymış.
Tekrar.
Arkamda zannediyorum. <laughs> Ee, katı meyve sıkacağını çok methetti. Dedi ki ben dedi katı meyve sıkacağı aldım. Çok güzel sıkıyor. <laughs> ee, ben dedim ki Sinem dedim ben elma suyunu çok seviyorum. Çok da özledim taze meyve suyu. Ee, en son geçen yaz içmiştim dedim. Tamam dedi gel ben sana yapacağım. Geldim elma yok. Ee, <laughs>
<laughs> Tabii ki elma mevsimi geçmedi ama e, elmalar çok böyle sıkılacak kıvamda değildi.
Aynen.
Biraz fazla beklemiş. O yüzden daha taze meyvelerle yolumuza devam edeceğiz bugün.
Evet. Hollanda'nın kötü havasının e, böyle iyi yanından bakmak istersek yaz kış portakal <laughs> var. Mesela Türkiye'de yok artık portakal.
Evet.
Geçen gün konuştuk. İşte erik çıkmış orada, kiraz çıkmış. Ya kiraz çıktı mı diye böyle gözümüzden damla yaş geldi <laughs> annemlerle konuşurken. Ee, biz dedik ki hala portakal diyoruz yani. <laughs> Kış çünkü hala. Ee, şimdi portakal, havuç ve kayısı. Gerçekten hiçbir şeye benzemeyen bir kayısı var. Bunlar dedik yenecek gibi değil. Biz bunları suyunu <laughs> çıkartalım diye. Hadi bakalım.
Diğer meyvelerle karışınca alırız yine de.
Sen yap, ben kendim kesmeden.
Tamam, peki o zaman.
Eyvah. Çok şey çıkabilir.
drew. When I was down and out, along came you. Though you might be a liar and a cheat too, I just can't quit you now, 'cause I love you. Yes, I do. I can't let you go, baby. I can't let you go, baby. Yeah. 'Cause I love you, I love you, I love you. No, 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 no.
Şey falan sıktın mı işte salatalık, kereviz, böyle yeşil.
Detoks yaptım ben.
Evet, detoks, yeşil detoks. <laughs> Yaptın mı onları?
Salatalık sıktım.
Başka? O kadar mı?
Ee, kereviz, aslında kerevizde bir deneyimim oldu. Kereviz sıktım ama <laughs> e, tadını çok beğenmedim.
Maydanoz.
Yani nasıl içiyorlar anlayamadım özellikle.
Zaten onu böyle hani
Detokslarda keşke.
Zaten onun tadını beğendiği var olan bir sebze değil o.
<laughs> aynen şöyle içi.
Evet. Evet.
Have romance, but I I met you, I felt it was my chance.
Taze sıkılmış meyve sularımızı içip Sinem'e hızlıca veda ettik. Güzel miydi?
Benlik bir şey yok ya.
<laughs> O sevmiyor aynen o kadar çok. Hani olsa da olur, olmasa da olur yani. Ben de.
Yani yüz yıl kalsam bir taze sıkılmış meyve suyu içeyim demem herhalde.
Ben de Sinem'de olduğu için canım istedikçe gelip içerim. <laughs>
Yerim ya meyveyi normal dümdüz.
Ya evet. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Gene harika bir havayla günü ve videoyu kapatıyoruz.
Ama videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve bizi sevdiyseniz kanala abone olmayı unutmayın.
Evet. Evet arkadaşlar, Alper çok üzülüyor. <laughs> Ben de üzülüyorum. O yüzden yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyoruz. O zaman herkes kendine çok iyi baksın. <laughs> Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Good things about you, baby. I'm gonna stay right here.